Herkese merhaba. Zarflar konusunu işleyeceğiz bugün. Hepinize iyi dersler diliyorum. Dikkatlice dinleyin lütfen. Çok zor bir konu değil, kolay da üstelik. Hemen bakalım. Ne demekmiş zarflarımız? Fiilleri, fiilimsileri, zarfları ve sıfatları yer, yön, durum, miktar, zaman ve soru yönüyle belirten kelimelerdir. Daha çok fiillere geliyor çocuklar. Bunu öncelikle aklımızda tutalım. Zarflara ve sıfatlara ise miktar bakımından etkiliyor. Bakalım şimdi. Anlattı, fiil anlatmaktan. Nasıl anlattı? Bir bir anlattı. Yola koyulmak burada fiil. Şimdi burada şuna bakacağız. Nasıl? Soğuk bir günde değil mi? Buradaki soğuk nedir? Soğuk bir gün. Sıfattır. Peki ne kadar soğuk? Çok soğuk. Burada o zaman bu nedir? Miktar zarfıdır. Birazdan konuyu daha detaylı anlayacaksınız. Bu sadece ilk girişi. Kendine epey pahalı bir araba almış. Almış bizim fiilimiz. Nasıl araba? Pahalı araba. Araba isim değil mi çocuklar? Nasıl araba? Pahalı. Sıfat. Nasıl sorusuna cevap verdiği isim. Ne kadar pahalı? Epey pahalı. Bak miktarındaki miktarını arttırıyor, derecelendiriyor onu. Epey zarf fiil olur böylece. Şimdi zarfların çeşitlerine bakalım. Evet, zarf çeşitlerinde birincisi durum zarfı. Neymiş durum zarfı? Fiil ya da fiilimsilerin nasıl gerçekleştiğini bildiren zarflardır. Yani biz fiil veya fiilimsiye nasıl sorusunu sorarsak durum zarfını elde ediyormuşuz. Güllerin içinden canım koşarak koşarak gel bana. Hemen şarkı aklımıza geldi değil mi? Güllerin için... Neyse ben şarkı söylemeyeyim. Nasıl? Bakalım şimdi. Gel burada ne? Fiil değil mi? Nasıl gelsin bize? Koşarak koşarak gelsin. O zaman bize nasıl sorusunu bildirdiği için nedir bu? Durum zarfıdır. Kapının arkasında sinsi sinsi bizi dinleyen biri var demişiz. Şimdi buradaki dinleyen fiilimsi çocuklar. Peki bu nasıl dinliyormuş? Sinsi sinsi dinliyormuş. Hep de ikileme örneği yazmışım farkındaysanız. Bu da nedir yine? Durum zarfı. Unutmayayım diye buraya not yazmışım. Sıfat ve zarf farkını burada göster diye. Çünkü burada durum zarfı da nasıl sorusuna cevap veriyor. Niteleme sıfatı da nasıl sorusuna cevap veriyor. Bakalım şimdi burada. Büyük insanlar büyük düşünür. Düşünür fiil değil mi çocuklar? Düşünmekten düşünür geniş zaman fiil. Nasıl düşünür? Büyük düşünür. Bak nasıl sorusu burada fiile cevap verdi. O zaman buraya ne diyoruz biz? Durum zarfı diyoruz.
Büyük insanlar. İnsan isim. Nasıl insan? Büyük insan. Bu sefer nasıl sorusu insanda bize cevap verdi. Yani ismin önüne gelerek onu niteledi. O zaman buradaki büyük nedir? Sıfattır değil mi? Evet, bakalım bir tane daha. Bununla şöyle bir örnek de vermek istiyorum size. Bak şimdi hızlı kelimesini ele alalım. Şimdi buraya hızlı araba dersem, hızlı araba dediğimde araba isim değil mi? Nasıl araba? Hızlı araba. O zaman buradaki hızlı araba nedir? Sıfattır çünkü isimle cevap verdi. Peki burada çok hızlı konuşuyor dedim. Hızlı konuşuyor. Konuşuyor ne? Fiil değil mi? Nasıl konuşuyor? Hızlı konuşuyor. O zaman buradaki nedir? Durum zarfıdır. Aynı kelime fiilden önce gelip fiilin nasıl gerçekleştiğini bildiriyorsa durum zarfı, isimden önce gelip onun hakkında bize bilgi veriyorsa sıfattır çocuklar. Niteleme sıfatı. Evet, ikinci sırada ise zaman zarfımız var. Zaman zarfı da bize fiil veya fiilimsini zaman bakımından sınırlandıran bir kelimedir. Sınırlandırma ne demek? Şimdi ben desem ki size geleceğim desem, bu gelecekteki uzun bir zamanı ifade eder değil mi? Net bir şey söylemez. Ama biz bu ifadeyi sınırlandırırsak size yarın geleceğim dediğimde yarın ifadesi geleceği sınırlandırmış olur. Umarım anlamışsınızdır bunu. Bakalım az sonra sizi yayına bağlayacağız. Bağlamak nedir çocuğum burada? Fiildir değil mi? Turuncu kalem çıkmıyormuş. <laughs> Bağlayacağız fiil. Peki biz ne zaman bağlayacağız sizi? Az sonra. O zaman buradaki az sonra nedir? Zaman zarfıdır. Okullar salgın sebebiyle Mart ayında tatil edildi dedi. Şimdi burada sınırlandıran ifadeye bakalım. Tatil edildi bizim neyimiz? Fiilimiz değil mi? Ne zaman tatil edildi? Mart ayında. Zaman zarfı. Bu akşam sana güzel bir masal anlatacağım. Anlatacağım. Fiil. Ben bunu ne zaman anlatacağım sana? Bu akşam. Bak çok uzakta değil. Bu akşam yapacağım ben bu işi. Yani ne yaptım yine? Sınırlandırdım zamanı. Buna dün de diyebilirsin. Fark etmez.
Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Sabah, akşam gibi kelimeler fiilin yapılış zamanını bildirmiyorsa bunu zarf olarak almıyorsunuz. Yani bu isim olarak geldiyse mesela akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam diyor. Buradaki akşam nedir çocuklar? Zaman mıdır? Zamanı mı bildiriyor? Hayır. Öznedir. Bakalım şimdi. Sabah benim için yeni bir doğuştur demiş. Her sabah kendini yeniden doğduğunu düşünüyormuş bu kişi. Burada sabah zaman olarak mı kullanılmış? Hayır, sabah burada özne olarak kullanılmış. O zaman bu zarf değil. Sabah bana uğra. Ne zaman uğrasın sana? Sabah uğrasın. Burada uğra dediğimiz şey fiil uğramaktan. Ne zaman? Sabah. O zaman bu zaman zarfı olur. Aradaki farkı anladınız mı? Sabah, akşam gibi kelimeler cümlede özne görevinde kullanılıyorsa ve zaman bildirmiyorsa bunları zaman zarfı olarak almıyorsunuz çocuklar. Ne zaman sorusuna cevap veriyor zaten. Bunu da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, üçüncü sırada da yer yön zarfları var. Yer yön zarfları da fiil ya da fiilimsilerimizi yer yön bakımından, yani onların nerede olduğu bakımından bize belirtiyor. En çok kullanılanlar ileri, geri, aşağı, yukarı, öte, beri. İleri geriyi de iki defa yazmışım <laughs> bu arada. Evet, burada çok önemli bir nokta var. Yer yön zarfları çekim eki almıyor arkadaşlar. Eğer çekim eki alırlarsa isimleşiyorlar. Biz böyle bir şeyi bir yerde daha görmüştük. Nerede görmüştük? Sıfatlarda görmüştük değil mi? Mesela yaşlı insan dediğimizde ya da yaşlı insanlar dediğimizde onlar ekini sıfata getirirsek yaşlılar oluyordu. Adlaşmış sıfat oluyordu. Burada da aynı şekilde isim oluyor çocuklar zarflarda. Bakalım şimdi. Elindeki poşetleri yukarı çıkardık. Çıkardık yüklem. Fiil diyelim yani. Daha yüklemi görmedik. Çıkardık fiil. Nereye çıkardık? Yukarı. Bak yönünü belirtiyor bize. O zaman buna ne diyoruz? Yer, yön zarfı. Işık oradan içeri giriyordu. Giriyordu. Yine fiil. Nereye? İçeri. Yer, yön zarfı. Çekim eki dediklerimizde neler vardı? Hal ekleri vardı değil mi çocuklar? Bir tanesinde en çok kullandıklarımızda bu neydi? Belirtme hali vardı, yönelme hali vardı, bulunma ve ayrılma hali vardı. İşte çokluk eki vardı. Çokluk eklerimiz. Onlar neydi? Larveler. Bunlar hafif bir sizde hatırlatıcı olarak kenarda bulunsun istedim. Bizi aşağı katta göremeyince dışarıya çıkmış. Bak şimdi bu cümle önemli. Bunu bilerek yazdım. Şimdi çıkmış yüklem değil mi? Nereye çıkmış? Dışarıya. Bak evladım, buraya gelen bir yönelme haleki var. A'yı gördün mü? Dışarıya. Çekim eki almış. Artık bu dışarıya zarf değildir. Nedir? İsimdir.
Burada bir tane daha dikkat etmemiz gereken bir şey var. Aşağı katta diyor. Şimdi buradaki kat isim. Hangi kat? Aşağı kat. O zaman bu da nedir? Sıfattır. Zarf olmaz. Çünkü ismi nitelemiş. Peki biz ne demiştik? Fiil veya fiilde. Fiil veya fiilin yönünü göstermesi gerekiyordu. Burada ismin göstermiş. İçeriye orta yaşlı bir adam girdi. Buradaki içeriye de yine nedir? Zarf değildir değil mi? Artık isimdir. Neden? Çünkü hal eki almıştır. Yani çekim eki almıştır. Buna dikkat edin. Zaten yer yön zarflarında her zaman bulursunuz. Sadece şu ikisine dikkat etmeniz gerekiyor. İsmin önüne gelirse sıfattır. Eğer hal durum eklerinden birisini almışsa da nedir? Artık isim olmuştur. Evet, sırada miktar zarfı var. Miktar zarfı <laughs> bu konudaki en karışık olan. Neden? Çünkü sadece fiil veya fiilimsileri etkilemiyor. Sıfatları veya zarfları da miktar bakımından sınırlandırıyor veya derecelendiriyor bunları. Ne kadar sorusuna cevap verir bu zarfta. Öğrenciler biraz bahçede beklesin. Beklesin nedir? Fiildir, beklemek. Ne kadar beklesin bu öğrenciler? Biraz ya, çok değil. O zaman bu nedir? Miktar zarfıdır. Bakalım. Bu birinciliği çok çalışarak kazandı. Bak şimdi kazandı burada ne? Fiil. Çalışarak fiilimsi değil mi? Görmediniz ama bunu bilin. Fiile benzeyen ya işte fiilimsi. Çalışarak. Ne kadar çalışmış bu arkadaş? Çok. O zaman bu da nedir? Miktar zarfıdır. Kamil mahalledeki çocuklardan oldukça hızlı koşuyor. Şimdi koşuyor yüklem yani fiil değil mi? Nasıl koşuyor? Hızlı. Bu da zarf. Şimdi soruyorum. Ne kadar hızlı koşuyor? Oldukça. O zaman bu da zarfı derecelendirmiş. Bu da miktar zarfı olur. Bak burada fiilimsinin önüne geldi. Onun miktarını belirtti. Burada zarfın önüne geldi. Onun miktarını belirtti. Burada düz miktar zarfı. <laughs> En güzel yıllarım bu okulda geçti demişiz. Geçti burada fiilimiz. Şimdi bakıyorum. En güzel yıllarım. Güzel yıllar değil mi? Yıl burada isimdir çocuğum. Nasıl yıl? Güzel yıl sıfattır. Ne kadar güzel yıl? En güzel yıl. Bak bunu da ne yapıyoruz o zaman? Miktar zarfı diyoruz. Şimdi burada yine bir not düşmüşüm. Demişim ki sıfat ve zarf ayrımı. İyi okulları kazanmak için iyi çalışmalısın. Şimdi az önce de göstermiştim. Bak okul isim değil mi? Nasıl okul? İyi okul. O zaman ben isime nasıl sorusunu soruyorsam verilen cevap nedir çocuğum? Sıfattır. Çalışmalısın. Fiil. Nasıl çalışmalısın? İyi.
Yalnız buradaki iyi çok çalışmalısın manasında değil mi? O zaman bu da yine miktar zarfıdır. En fazla kullanılan miktar zarfları biraz, daha, çok, en, epey, hayli, oldukça, azıcık, pek çok, eksik, fazla, gayet, az. Şunları bildiğinizde zaten çıkar ama önemli olan mantığı ve sorusunu kavrayabilmek. Son olarak da soru zarfları. Soru zarfları, soru sıfatları, <laughs> soru zamirleri hepsinin mantığını anlamışsınızdır. Az önce miktarda olsun, yer yönde olsun. Biz zarfı bulmak için hangi soruyu soruyorsak burada da yine ona cevap bulacağız değil mi? Bakalım şimdi bu otobüs ne zaman kalkacak? Ne zaman kalkacak? Buna verdiğin cevabı bul. Diyelim ki 2 saat sonra kalkacak. Kalkacak yüklem. Ne zaman? 2 saat sonra. O zaman bu zaman zarfını buldurmaya yönelik değil mi? Soru zarfı. Sorularda böyle gelebiliyor çünkü. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde diyor soru farklı bir zarf türünü buldurmaya yöneliktir diyor. Verilen cevaba bakacaksın evladım. Buna sen kendin bir cevap ver. Bu otobüs ne zaman kalkacak? 2 saat sonra. O zaman 2 saat ne orada? Zaman zarfı. O zaman bu ne zamanda? Zaman zarfını buldurmaya yöneliktir. Ne bakıyorsun demiş. Bu da niçin anlamında. Buradaki ne? Bunu neden niçin anlamında diye yazdım. Çünkü pazardan ne aldın dediğimde soru zamiri olurdu. Tamam mı? Hemen yazalım. Pazardan ne aldın? Diyelim ki buna da cevap 2 kilo domates olsun. O zaman buradaki ne? İsim buldurmaya yönelik olduğu için nedir? Soru zamiri olur. Buradaki arkadaş ise ne bakıyorsun dediğinde birine benzettim. Bak bana bir sebep veriyor. O zaman bu nedir? Soru zarfıdır. Neden bana bunları anlatmadın dediğimizdeki neden soru zarfıdır. Tüm <laughs> deyip duruyorum. Tüm bu elbiselere ne kadar harcadın? Ne kadar miktarı öğrenmeye çalışıyor değil mi? O zaman bu da nedir yine? Soru zarfıdır. Şimdi burada tüm bu elbiselere ne kadar harcadın diyor ya. Kaç para harcadın deseydi o zaman soru sıfatı olurdu arkadaşlar. Şuna dikkat edelim lütfen. Zarflar öncelikle fiil ve fiilimsilere geliyor. Miktar bakımından ise zarflara, sıfatlara geliyor. Bunlara dikkat edelim. Yoksa zarflar konusunun herhangi bir zorluğu yok. Bununla ilgili soruları da artık sıfatları da işlediğimize göre sıfatlar ve zarflarla ilgili karışık sorulara da bakabiliriz. Bir sonraki dersimizde fiilimsileri işleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer bir sorunuz varsa, öğretmenim şöyle anlatsanız daha iyi olur dediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Değerlendirmeye çalışacağım. Hepinize başarılar diliyorum.